İki eli bileğinden kopmuş. Sağlıklı ama ellerini kullanamaz. Arkadaşın hareketsiz kalacak. İki eli hiç yok demektir. Ayrıca bir ayağının topuğu da parçalanmış.
Turgut gibi bir adam, böyle sakat, yarım, işe yaramaz biri olarak nasıl yaşar?
Ölümden kurtulması bile bir mucize. Büyük geçmiş olsun.
Burası niçin karanlık?
Neresi?
Işıkları neden yakmıyorsunuz?